Hamsiler mükemmel, hamsiler şahane, hamsiler harika abi.
Soğuk hava balık tezgahlarını vurdu. Hava muhalefeti sebebiyle balıkçılar denize açılamadılar. Tezgahlarda balık çeşidi azaldı. Balık az olunca da fiyatları arttı.
Aslında piyasaya baktığınız zaman fiyatlar arttı ama yani şu an pazarı gezdiğin zaman etiketlere bakın, yine en uygun balık var yani. İnsanlar mesela fasulyenin kilosu on beş lira, hamsinin kilosu on lira.
Balıklar şu an bu sene pahalı, çok pahalı yani.
Uzmanlar haftada en az iki kez balık tüketilmesini öneriyor ancak tezgahlardaki etiketler cep yakıyor.
İstavritimiz var. Geçen hafta yirmi liraydı, bu hafta o da on beşe düştü. Levreğimiz var yirmi beş lira, çupra var yirmi beş lira, mercan var on beş, sardalya var on lira, somon var otuz lira, kaya levreği var otuz lira.
En çok ne tercih ediliyor?
Şu an hamsi, istavrit gidiyor.
Bütçe zorlanınca balığa olan talep de azaldı.
Neden pahalı balıklar?
Abi gelmiyor yani, balık çıkmıyor yani. Şu an hamsi on beş lira fiyatı, biz gene on lira satıyor yani.
Pazar kalabalık, insanların alım gücü düşük.
Balık alacağız herhalde.
Evet, fiyat on liraymış herhalde.
Geçen hafta on beş liraydı, bu hafta on lira.
Balık salatasız olmaz. Yeşillikler satan bir tezgaha geldik. Bakalım burada fiyatlar nasıl?
E, diyelim ki maydanoz, roka, nane bunlar bir buçuk lira. İşte kıvırcık e, diyelim marul salata dört lira.
Satış Ali. Nasıl peki?
Satışlar eskisi gibi değil ama oluyor yine de. Az çok oluyor. Biz de malı azalttık zaten. Fazla mal almıyoruz.
Salata malzemeleri de soğuk havadan nasibini aldı. Ürünlerin fiyatları cep yakmaya başladı.
Bu pazarcılarla bir çözüm bulması lazım. Yeşillik, gerekirse öbürleri hepsine çözüm bulmaları lazım. Antalya'da bu fiyata yiyemez, yemezdik hiç.